Bu seferki konumuz biraz daha değişik. FIFA serisi nereye gidiyor? Bu seri nereye kadar her yıl böyle yeni oyun çıkarmaya devam edecek? Hem de nereye kadar üç oyun parası isteyecek? Bu oyunlar neden günümüze kadar fazla rakip olmadan ilerliyor? Bu sorulara siz yorumlarda cevap verin arkadaşlar. Ben de anlatmaya başlayayım. Sizi biraz geçmişe götüreceğim. Takvimler bin dokuz yüz doksan üç yılını gösteriyor. E A Sports bir çılgınlık yaparak ilk FIFA oyununu piyasaya sürdü. Bu ismi ilk defa duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. FIFA International Soccer doksan dört. Şahsen ben ilk defa duyuyorum. Birçoğumuzun neslinden sıyırıp geçtiğini söylemeliyim. Belki aramızdan büyüklerimiz bu oyunu hatırlar ve de tabii ki de bu konsola. Çıkış yaptığı konsol üç D O konsoluydu arkadaşlar. üç D O konsoluna ilk çıkış yapan oyundu bu arada. Detayları gözden kaçırmayalım. Piyasada zaten o zaman fazla konsol yok. O zamana göre yenilikçi bir oyun olsa da oyunda sadece milli takım seçilebiliyor ve oyunu kuş bakışı yukarıdan oynuyorduk. Aslında kuş bakışı da değil, buna ne denilir ben de bilmiyorum. Oyunu doksan derecelik bir açıyla oynuyorduk. Sadece milli takım adları doğruydu. Yoksa futbolcuların isimleri rastgeleydi. Hiçbir oyuncunun lisansı alınmamıştı daha. Fakat E A fitili bin dokuz yüz seksende ateşleyerek en çok satan ikinci oyun olmuştu. Bu oyun Sensible Soccer Kickoff'tu. Bu oyunu asıl kuş bakışı olarak oynuyorduk. Fakat tam bir yükseliş devrede değildi bu. En çok satan oyun ne diye sorarsanız arkadaşlar tahmininiz var mı?
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Tahmin ettiğiniz ilk üç oyunu siz yazın, ben de söyleyeyim. bin dokuz yüz seksenlerde en çok satan oyunu biz nereden bilelim derseniz de haklısınız. En çok satan spor oyunu Amerikan futboluydu o dönemlerde. Fakat bin dokuz yüz seksende çıkarttığı oyunda ne takımlar ne de oyuncuların lisansları mevcuttu. E A hala biraz yarım kalmışlıktaydı. Her yıl oyunun üzerine koyarak ilerliyordu. bin dokuz yüz doksan beşte kulüp lisansı alınarak oyuna kulüpler eklendi. doksan altıda oyuncu lisansları alınarak gerçek oyuncu isimleri eklendi. doksan sekizde ise Dünya Kupası eklendi oyuna. Aramızdan birkaç kişi bu müziği bile hatırlıyordur arkadaşlar. Ana menüde çalan müzik. Günümüzde olduğu gibi her yıl yeni oyun çıkarmaya devam ettiler. Fakat üzerine yenilikler gelmeyince, daha doğrusu küçük yenilikler ekleyip yeni oyunlar çıkarınca futbol oyunlarında yeni alternatiflerin kapısı açıldı. Konami firmasında büyük bir fırsat doğmuştu. Konami ben de buradayım diyerek doksan beşte Winning Eleven serisiyle piyasaya giriş yaptı. Hem milli takımlara hem de kulüplerle oynayabildiğiniz bu oyun büyük başarılar kazandı. Fakat bu başarıyı dünyaya duyurmaları lazımdı. Daha global açılmaları, Avrupa pazarını da içine çekmeleri lazımdı. Konami P E S ismiyle global pazar açıldı. İlk P E S oyunu iki bin bir yılında PlayStation iki konsollarına çıkış yaptı. Güzel bir çıkış yakalayan P E S serisi oynanış dinamikleriyle ve oynanışıyla oyunculardan büyük övgüler toplamaya başlamıştı. Piyasada tutunmayı başaran ikinci serisi olan P E S artık E A'nin çıkardığı FIFA serisine rakip olmuştu. Artık futbol oyunlarında kartlar yeniden dağıtılıyordu.
Bundan sonra geleceğim.
P E S ilerleyen senelerde satış rekorları kırmaya ve oyuncuları çekmeye devam etti. P E S üç, dört, beş, altı büyük ilgi topladı. Siz bu P E S serilerinden hangi oyunları oynadınız? Ben P E S altı oynamıştım ve bu P E S altı serisi arkadaşlar en çok satış yapan oyunlardan biri oldu. Artık piyasada iki seri vardı. Rekabet iyice kızışmaya başlamıştı. Bir yandan E A Sports'un dev bütçeli Tüm lisanslı oyuncularını barındıran FIFA'sı, diğer yandan Konami'nin oynanışa odaklanan akıcı ve gerçek futbol hissi veren PES'i. O yıllara dönerse sizin tercihiniz hangisi olurdu?
İkisini de dene, tarafını seç.
O zamanlar PES'ten vazgeçmek ne mümkün. FIFA'nın o dönemdeki maç motoru yapay ve plastik bulunurken PES tarafından top ve hareketler daha canlı, daha organik geliyordu. Hatta iki binlerin ortasında arkadaşlar neredeyse on yıl boyunca birçok ülkede hatırı sayılır bir oyuncu kitlesi oynanabilirlik ve eğlence açısından PES FIFA'dan daha iyi diyorlardı. E A serisi olan FIFA'yı insanların oynamasının asıl nedeni elinde bulunduğu lisanslardı. Gerçek oyuncu isimleri, takım isimleri, milli takım isimleri gibi birçok gerçek lisans FIFA serisinin elindeydi. FIFA serisi bu lisanslara borçluydu buraya kadar gelmesini. Bu süreçten sonra birbiriyle rekabet halinde olan iki seri her yıl yeni oyun çıkarmaya devam etti. Bu çıkardıkları oyun eski gibi ya da günümüzdeki gibi kötü özellikler değildi. Çünkü rekabet vardı o zamanlarda. Biri diğerinin satışını geçmesi lazımdı. Bu süreçte PES harika ilerledi ta ki iki bin on dörde kadar. iki bin on üç yılında çıkardıkları PES serisiyle insanı kendine çekseler de ve hala günümüzde oynansa da maalesef devam eden serilerde rekabetten uzak kalacaktı. FIFA ise sekiz ve dokuz oyunlarında oynanış konusunda kendini düzeltip ilerleme kat etmeyi başardı. FIFA dokuzda gelen büyük güncelleme ile oyuna Ultimate Team eklenmişti ve bu yeni bir çağın başlangıcıydı. FIFA on, on bir serilerinde tam oturmuş halindeydi. Artık çoğu oyuncu FIFA PES arasında gidip geliyordu. İki oyunda kendini toparlamış, rekabet iyice kızışmıştı. Fakat bu rekabet fazla uzun sürmeyecek. Konami cephesi ise yeni grafik motorlarına uyum sağlamakta zorlandı. PES iki bin on dört beklenen performansı veremeyince hayal kırıklığı yarattı ve PES serisi düşüşe geçti. Zaten lisans konusunda zayıf olan Konami iyice geriye gitti. PES serisini severek oynayan oyuncular artık FIFA serisine yönelmeye başladılar. Artık rekabetin altın çağı sona ermişti. FIFA serisini bugün bulunduğu noktaya taşıyan en önemli özellik arzusu yenilik Ultimate Team modudur. Bir diğer adıyla da FUT'tur. İlk kez iki bin dokuz civarında ek içerik olarak başlayan bu mod sonraki yıllarda FIFA'nın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Bu oyunu oynayanların, hatta oynamayanların bile bildiği bir moddu kendisi. Resmen çağ niteliğinde bir özellik. Hala bilmeyenler varsa özet geçeyim. Oyun içinde kart paketleri açarak futbolcu kartları topladığınız, kendi hayalinizdeki takımı kurup oyuncularla çevrim içi rekabet ettiğiniz bir mod aslında. Bir nevi dijital koleksiyonculuk ile rekabetçi futbolun birleşimi de diyebiliriz buna. Kulağa ne kadar hoş gelse de oyun oynayanların pek de hoşuna gitmediği bir özellik aslında. Hatta benim en sinir olduğum mod. Ama oynamaktan da o kadar zevk alıyorum. Ne kadar sinirlensem, ne kadar kızsam da bu moda öyle ya da böyle oynatıyor kendini. Biz neden mi bu modu sevmiyoruz? Çünkü para tuzağı. E A resmen bu özellikle para basma özelliğini açmış gibi. Öyle ki iki bin yirmi bir yılına bakın. Sadece Ultimate Team'den kazandıkları para bir milyar altı yüz yetmiş iki milyon dolar. Bu o zamanki E A'nin yıllık gelirinin üçte biri. E A resmen para basma makinesini bulmuştu. Oyundan yaptıkları satıştan daha fazla Ultimate Team'den kazanıyorlardı. Bu paranın kokusunu alan E A durur mu? Neden dursun ki? Şelale akıyor. Oyun satışından para geliyor. Oyun içindeki moddan oyundan daha fazla gelir elde ediyorsun.
Bir de üstüne üstlük sana rekabet edecek oyun yok. Piyasada tek ve musluğun ağzı sonuna kadar sana açık. Böylece E A Ultimate Team'e hücum etti. Yeni etkinlikler, yeni kartlar, hafta sonu modları vesaire. Durmadan yenilik ve çeşitlilik getirmeye çalıştılar. Musluğun ağzı hiç kapanmasın, durmadan aksın diye. Kart paketleri şansa dayalı olduğu için kumar benzeri bir yapı sunduğu eleştiriler yapıldı ki bana göre arkadaşlar bu birer kumardı. Belçika ve Hollanda gibi ülkelerde loot box denen kutu açma sistemine yasal olarak sınırlama getirildi. Hatta Hollanda'da bir mahkeme kararı ile Ultimate Team'i kumar olarak değerlendirip oyuna ceza vermeye bile kalktı. E A ama her seferinde bizim mekaniklerimiz eğlenceli ve etik. Kimseyi zorlamıyoruz. Oyuncuların yüzde doksanı para harcamıyor diye savunmalar yapmaya devam etti. Mod oynayanlar varsanız arkadaşlar bu oyuna para yatırmadan hiçbir yere gelemeyeceğinizi anlamışsınızdır. Ya da daha doğrusu biliyorsunuzdur. Her zaman sizin karşınıza para yatırmış bir zengin züppe gelerek oyununuzu baltalayabiliyor. Sinir krizi geçirmenize sebep olabiliyor. Özetle arkadaşlar, Ultimate Team E A için tam bir altın yumurtlayan tavuk. Bu sayede FIFA markası son yıllarda rakipsiz bir konuma yükseldi. Hatta denir ki Ultimate Team geliri FIFA ismi hakkıyla bölüşmemek için lisans anlaşmalarını uzatmadı. Neden bu dev pastayı FIFA ile bölüşsünler ki? E A son otuz yılda FIFA oyunlarından toplam yirmi milyar dolardan fazla gelir elde etmiş dev bir şirket. FIFA ismine her dört harf için milyarlar ödemek yerine ben kendi markaya yatırım noktasına geldi. Ve bu da bizi bir dönüm noktasına getiriyor aslında. FIFA adının sahibi olan Uluslararası Futbol Federasyonu lisans anlaşmalarında fiyatı absürt bir şekilde arttırdı. iki bin yirmi iki yılında E A ve FIFA'nın yolları ayrıldı. Çünkü FIFA tarafı isim hakkı için önümüzdeki on yıl için iki buçuk milyar dolar istemişti. E A'nin C E O'su olan Andre, FIFA lisansı bizi kısıtlıyordu diyerek resti çekti. Artık otuz yıllık ortaklık bitti. iki bin yirmi üç yılından itibaren FIFA'nın ismi değişti. E A, FIFA yirmi üç ile son kez FIFA adını kullandıktan sonra E A Sports F C olarak ilan etti. Korkulan oldu mu? Açıkçası hayır. E A zaten FIFA isminden başka her şeye sahip durumda. Tüm ligler, takımlar, oyuncular yine onların oyununda. Sadece oyunun kutusundaki FIFA logosu yok. E A için her şey yolunda. Peki FIFA için? FIFA için işler yolunda gitmiyordu. Çünkü gelir kapısı kapanmıştı. FIFA'nın video oyundan kazandığı paralar artık gelmiyordu. FIFA Başkanı açıklama yaparak FIFA adını taşıyan oyun en iyisi olacak diye açıklama yapmıştı. Birçoğunuz bu açıklamayı hatırlıyordur bile. Ortada dedikodular dolanmaya başladı. iki K ile anlaştıkları falan söylendi. Fakat şu ana kadar elle tutulur bir projesi yok. Açıkçası FIFA'nın kendi oyunu gelse bile tıpkı eskiden olduğu gibi arkadaşlar Championship Manager ve Football Manager olayında olduğu gibi aslında isim tek başına yetmeyecektir. O örnekte Football Manager kazandı ve kimse dönüp Championship Manager demiyor artık. Verdiğim örneğin doğru olduğunu düşünüyorum. Bundan beş on yıl sonra FIFA ismi rafa kaldırılacak ve herkes oyuna E A F C demeye devam edecek. Tabi oyunun nereye kadar gideceği tartışılır. Ne kadar FIFA'ya öven konuşmalar yapsak da FIFA artık bir çıkmaza doğru ilerliyor arkadaşlar. FIFA'nın artık bir çıkmaza doğru gittiğini düşünüyorum. Oysa FIFA'nın en çok satan oyunu FIFA yirmi üçtü. Bu satışı geçen bir serisi olmadı. Aldığı güncellemeler, Maalesef yetersiz kalıyor artık. Fakat oyuncular da bu oyundan vazgeçemiyor. Çünkü oyunun alternatifi yok. Ayağı yere düzgün basan bir oyun geldiği zaman, asıl rekabet oluştuğu zaman ayakları titremeye başlayacak E A'in. Fakat şu an güllük güneşlik. Ben bunu aslında şeye benzetiyorum. Bir takım tutarsın ya, ama kötü oynarsa söversin ama yine de tutmaya devam edersin. Ben işte ona benzetiyorum. Ne kadar kızsak da etsek de piyasada tek bir tane futbol oyunu olduğu için dönüp alıyoruz, oynuyoruz oyunu. Gelelim asıl sorumuza, E A F C nereye kadar gidecek? Açıkçası bunu tahmin etmek çok zor. Çünkü piyasada rakip olmadığı için küçük iyileştirmelerle karşımıza durmadan yeni oyun çıkaracakları kesin. Başarısız olma ihtimalleri çok az. Zaten oturmuş bir oynanışı, oturmuş bir düzeni var. Ayağı yere sağlam basıyor. Bunu da söylemem lazım. E A oynanışı her zaman ikinci plana atan bir firma. İlk önce kazanacağı kazancı düşünüyor. Bu yüzden E A F C'den vazgeçme bir lüks yok ki. Elinde zaten Ultimate Team gibi bir mod varken. E A F C biter mi arkadaşlar? Çok zor. Dediğim gibi güçlü rakip gelmediği sürece piyasada tek olarak kafasına göre takılmaya devam edecektir. Yeni gelecek oyununda beş on yıl denemeden geçmesi gerekiyor. Çünkü lisans işleri maliyetli. Oyunculardan alacağı geri bildirimler zaman istiyor. Oynanış dinamiklerinin temelini yapıp üzerine eklemeler yapmaları gerekiyor. Fakat E A bu işlerin zirvesinde. Hiçbir firma bu risklere girmek istemiyor. Çünkü halihazırda bir oyun var. Hiçbir şirket küçük kazançları hedeflemez. O yüzden rekabet olacaksa gelecek oyun ücretsiz olması lazım ve pay to win olmaması lazım. E A F C ile ancak böyle rekabet edebilirsin. Elinden oyuncu çalabilirsin. Çünkü E A F C iyice mikro ödemelerle oyuncuları iyice sömürme moduna geçti. Umarım tekrardan altın rekabet günlerine geri döneriz arkadaşlar. Sizin bu video hakkında görüşleriniz nelerdir arkadaşlar? Lütfen aşağıda belirtin. Böyle videonun devamı için beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.